Memo balık avında.
Ne bak ya
Aa lan lan. Geçti geçti, kayanın oraya geçti yine.
İleri mi gel?
Ha, aynı yere geçti.
Tamam geçsin az bekle. Gideceğim bunu baba. Bunu yakalayacağım. Kanka ben sana çek dedim mi çek, tamam mı? Hadi ıslandın lan.
Kanka şu aradan girdi alttan.
Araya girdi, yeri var orada, yuvası var.
Ha. Ayağımı da ısırgan ısırdı amına koyayım ama. Ben amına koyayım ama.
Çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum.
Ananı sikeyim. Kuyruğu koptu. Oh. Kuyruğu. Aldım bir kanki.
Al al, yine oradadır o.
Yine oradadır, bekle. Ama kuyruğu koptu.
Olsun. Kuyruğu kopunca ölüyor mu amına?
Yok, ölmüyor.
Ee.
Çekiyor mu?
Öldür öldür hadi.
Of. Mahvetti beni ya. Çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum.
Kapat videoyu. <laughs>